Ana! Şşşt! Oğlum! Ne işiniz var oğlum sizin burada ya? Yarın sınav var eve gidip ders çalışsanıza. Oğlum sen densiz misin, dengesiz misin ya? Hem densiz hem dengesiz abicim. Senin ne işin var kafede? Sen niye çalışmıyorsun? Ben çalıştım abicim sınava ya. Kafeye kafa dağıtmaya geldim. <laughs> kafa dağıtmaya gelmiş. Oğlum de öyle bir kafa var ki bedava dağıtsan kimse almaz. <laughs> ya ne oluyor be? Siz kendinize bakın. Ben çalıştım adam gibi ha. vallahi yarın sıfır çekerseniz görürüm size. Biz de çalıştık kardeşim. İleri kopya çekme yöntemleri hazırladık. <laughs> Aa, kopya mı? Hani nerede var bakayım? Yemeğimiz bitsin de gösteririz. Tamam. Ye kardeşim ye. Hadi oğlum ya. Nerede bu kopyalar, göstersenize. Bir saniye kardeşim. Ben abi. Aha burada. Getir kulaklarını. Ne bu be? Bak şu tak şu kulaklıkları tak. Ya ne yapıyorsunuz siz? Kanka, senin sağ kulakla sol kulak arasında bir boşluk var ya, Ceyran yapıyor. Yapmasın diye tıkıyoruz. <laughs> ha, evet. Evet, o zaman. E <laughs> ne bu oğlum ya? Ha nerede kopya? Bas abiciğim. <laughs> <laughs> mp çaların içine kopya kaydettik. Aa, oğlum süper fikir ha. Vay! Yarın <laughs> sınavda. Böyle kopya çekeceğiz işte abicim. Kulaklıkları takacağız, bütün her şeyi yazacağız. E, ee, ben boşuna mı çalıştım yani? Yani. <gülüyor> <gülüyor> Aynı gemide yolağız. Ayrı dümen tutarız. Bu evde sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde. Her gün yeni kurnazlık.